Bugünkü derin dalışımıza hoş geldiniz. Önümüzdeki kaynaklar bizi Mevlana Celaleddin Rumi'nin dünyasına götürüyor. Ama bu hani bildiğimiz türden bir biyografi analizi olmayacak.
Hiç değil.
Bizim görevimiz çok daha farklı. Neredeyse bir dedektif gibi büyük bir gizemi çözmek. Yani döneminin en parlak zihinlerinden dört yüz öğrencisi olan bir fıkıh alimi.
Entelektüel zirvedeki bir adam.
Evet. Nasıl oluyor da her şeyi bir anda elinin tersiyle itip tanımadığı gezgin bir dervişin peşine takılıyor? İşte bu radikal dönüşümün şifrelerini sizin için kırmaya çalışacağız.
Kesinlikle. Ve bu şifreler sadece Rumi'nin kişisel yolculuğunu değil, aynı zamanda insanlığa bıraktığı iki dev eserin de e, genetik kodlarını taşıyor. Biri volkan gibi patlayan bir aşkın ve özlemin, diğeri ise şey dingin bir okyanusun bilgeliğinin ürünü.
Harika bir benzetme bu.
Bu dalışta aynı nehrin nasıl olup da hem bir şelaleye hem de sakin bir göle dönüştüğünü anlamaya çalışacağız.
Öyleyse hikayenin en başına gidelim. Rumi, otuz sekiz yaşında, Konya'da herkesin saygıyla önünde eğildiği bir müderris.
Fetvalar veriyor, dersler anlatıyor, yani hayatı tamamen kurallar, metinler ve mantık üzerine kurulu. Kaynaklarınızda bunun için bir tabir var, hakümül ilmi. Yani lafa, kitaba dayalı bilgi. Her şey yerli yerinde görünüyor, ta ki o güne kadar. Şems-i Tebrizi adında nereden geldiği tam olarak bilinmeyen gizemli bir derviş Konya'ya gelene kadar. Ve o meşhur karşılaşma yaşanıyor. Şems, tüm kalabalığın içinde Rumi'nin yolunu kesip doğrudan zihnine bir kanca atıyor.
Hazreti Muhammed mi daha büyüktür yoksa Bayezid-i Bistami mi? İnanılmaz provokatif bir soru çünkü cevabı belli gibi. Rumi de zaten hiç tereddüt etmeden bu nasıl soru, elbette peygamber en büyüktür diyor.
Tabii ki.
Ama asıl bomba bundan sonra geliyor, değil mi?
Aynen öyle.
Şems gülümseyerek devam ediyor. Madem öyle, neden peygamber "Ya Rabbi ben seni hakkıyla bilemedim" derken Bayezid benim şanım ne yücedir, kendimi tesbih ederim demiştir. İşte bu soru Rumi'nin mantıkla inşa ettiği bütün o görkemli binayı...
Temelinden sarsıyor. Çünkü bu kal ilmiyle yani kitabi bilgiyle cevaplanamaz bir soru.
Peki cevabı ne? Gerçekten de ilk bakışta Bayezid daha iddialı, daha ermiş gibi duruyor.
İşte Şems'in dehası burada ortaya çıkıyor. Verdiği cevap bir bilgi değil, bir metafor.
Çünkü peygamberin manevi kapasitesi bir okyanus gibiydi. Ne kadar ilahi bilgi aksa da dolmaz, hep daha yok mu diye susuzluk çekerdi.
Anlıyorum.
Bayezid'in kabı ise bir kadeh kadardı. Bir damla hakikatle doldu, taştı ve o sarhoşlukla kendinden geçti.
Bu cevap, bu cevap Rumi için bir aydınlanma anı.
Kesinlikle bilginin yetmediği olmanın yani hal ilminin esas olduğu gerçeğiyle yüzleşiyor.
Ve o an kürsüsünü, o dört yüz öğrencisini, saygın kimliğini, kısacası bütün hayatını bırakıp Şems'in dizinin dibine oturuyor.
Bu, o günün toplumu için ne kadar sarsıcı bir şey.
Bir profesörün her şeyi bırakıp bir sokak bilgesinin peşine takılması gibi.
Aynen öyle. Ve bu durum Rumi'nin eski çevresi ve müritleri tarafından korkunç bir kıskançlıkla karşılanıyor. Şems'e karşı bir cephe oluşuyor ve sonunda Şems aniden ortadan kayboluyor.
Muhtemelen öldürülüyor.
Evet, Rumi'nin dünyası ikinci kez ama bu sefer çok daha trajik bir şekilde başına yıkılıyor. İşte o iki dev eser tam da bu kırılma anından doğuyor.
Yani eserler arasındaki fark aslında Rumi'nin acıyı işleme biçiminden mi kaynaklanıyor?
Tam olarak bu. İlk eser Divan-ı Şems, Şems'in yokluğunun hemen ardından yazılıyor.
Bu bir ağıt, bir feryat.
Evet, içinde kural yok, mantık yok. Sadece özlemin, acının ve ilahi aşkın coşkun bir çağlayanı var. Oradaki Rumi, yol gösteren bir hoca değil, yanardağ gibi patlayan taşkın bir aşık şairdir.
Peki ya Mesnevi?
Yıllar sonra ise o ateş küllenip bilgeliğe dönüştüğünde, Müridi Hüsamettin Çelebi'nin ricasıyla Mesnevi Manevi'yi yazmaya başlıyor. Mesnevi daha sakin, daha didaktiktir. Hikayeler üzerinden dersler verir. Buradaki Rumi ise artık bilge bir öğretici şairdir.
Bu inanılmaz yani biri kalbinin yangınını, diğeri ise aklının bilgeliğini yansıtıyor. Bu devasa yolculuğun sonunda Rumi'nin bize bırakmak istediği en damıtılmış, en temel mesaj neydi peki?
Kaynaklara göre altını en çok çizdiği iki kavram var. Birincisi edep. Ama bunu sadece bir görgü kuralı olarak görmüyor.
Daha derin bir anlamı var.
Çok daha derin. Ona göre edep, hakikate giden yolun kendisi. Hatta iblisi cennetten attıran şey bilgisizliği değil, kibri ve edepsizliğidir diyor. Yani bilgi, edeple taçlanmadıkça bir yüke dönüşebilir.
İkincisi neydi?
İkincisi ise suskunluk. Rumi, hakikatin kelimelerin bittiği yerde başladığına, ilahi ilhamın ancak zihin gürültüsü kesildiğinde duyulabileceğine inanıyor.
Anlıyorum. Yani bu aslında bir entelektüelin kendi inşa ettiği o saygın alim kimliğini, o bildiklerini ve unvanlarını daha büyük ve kelimelere sığmayan bir hakikat için feda etme hikayesi.
Aynen öyle.
Bu, günümüz insanı için neredeyse düşünülemez bir şey. Aklı bırakıp kalbe güvenmek.
İşte tam da bu noktada şöyle kışkırtıcı bir düşünceyle bitirelim mi?
Lütfen.
Kişisel markalaşmanın, imajın ve ben bilirim demenin her şey olduğu bu çağda, Rumi'nin o saygın entelektüel egosunu yerle bir etme dersini uygulamak ne anlama gelirdi? Sizin daha derin bir anlayışa ulaşmanızı engelleyen, yıkmaktan korktuğunuz o saygın parçanız olabilir.
Bu tarz videoların devamı için bir beğeni ve abone çok şey değiştirir. Fikrini yorumlara yaz, kalbini beğeniyle göster.